Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun. Şimdi Nihat Bey, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi incitmek istemiyorum, zorlamak da istemiyorum ama direkt soracağım. Bir kız evladınız var, 24 yaşında. 5 yaşına kadar yanında kalmışsınız. Tam 19 yıldır sadece 2 defa görmüşsünüz. Niçin?
Yani iki defa değil de önceleri bizimle beraberdi tabii. Birkaç seneye kadar. Yalnız son zamanlarda, son yıllarda doğru görüşmedik. Telefonla konuştuk. Ama görüşemiyorum. Bu konuda kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Nihat Bey, anlamakta biraz zorluk çekiyorum, affedin beni.
Yapamıyorum.
Yani neyi yapamıyorsunuz? 24 yaşında bir kız evladınız var. Neye hazır hissetmiyorsunuz kendinizi?
Ahu Hanım, sizin bilmediğiniz şeyler var. Ben kızımı görmeye dayanamıyorum. Kısmeti görmeye dayanamıyorum. Yani hazır hissetmiyorum kendimi. Yani görüşmeye, buluşmaya kendimi yani kendimle kızla hiç alakası yok. Kısmetle hiç alakası yok. Bu benimle alakalı bir durum.
Ama sizi göremeyen Kısmet ve o sizin evladınız. Şimdi dilimin ucuna geliyor, söylemek istemiyorum ama şimdi bunu da sormak zorundayım öyleyse. Şimdi hazır hissetmiyorum diyorsunuz. Göremiyorum, görmek istemiyorum diyorsunuz. Kısmet'i evlat edinmişsiniz. Bununla bir ilgisi var mı? Yani çok korkuyorum bu arada sorarken.
Hayır, kesinlikle ben Kısmet'i öz kızım gibi seviyorum. Evlatlıkla hiç alakası yok. Aksine Kısmet benim öz kızım kadar iyi seviyorum. Yalnız bu görüşmemle Kısmet'in hiç alakası yok. Görüşmek istememle. Siz sanıyor musunuz ki ben Kısmet'i özlemiyorum, sevmiyorum? Ben Kısmet'i çok özlüyorum. Çok da seviyorum. Ben onu öz kızım gibi görüyorum. Ama kendimi şu anda görüşmeye hazır hissetmiyorum.
Nihat Bey, nasıl bir şey bu? Bu kız sizin evladınız. Ben de özlüyorum diyorsunuz, ben de görmek istiyorum. Yani gerçekten bunu da soruyorum. Tehdit altında falan mısınız? Yani çocuğunu görürsen şöyle olur, böyle olur gibi. Yani bu Gerçekten anlayamıyorum.
Anlatamıyorum ben kendim. Yani bu konuda ben şu anda Kısmet'le görüşemem. Hazır değilim inanın.
Nihat Bey, yani özür dilerim ama takribi kaç yıl sonra hazır olursunuz? Çocuk 24 yaşında çünkü. Hazır değilsiniz kızınızı görmeye.
Bilemiyorum yani.
Nasıl bir hazır olamama durumu bu? Söyler misiniz? Yani şimdi çok özür dilerim. Evlat sevgisi, anne baba sevgisi yarıştırmak değil de bu. Şimdi empati yapıyorum. Benim de çocuğum var. Bırakın yıllarca görmemeyi, ben sabah okula gidiyor, akşam üzeri dönüyor. Vallahi özlüyorum çocuğumu.
İnanın ben de çok özlüyorum.
Niçin görmüyorsunuz o zaman beyefendi kızınızı özlüyorsanız? Nedir engel olan size?
Ben kısmete baktığım zaman çok üzülüyorum. Kısmette ben kıymeti görüyorum.
Kıymet kim?
Kıymet benim kızım.
Kıymet Hanım nerede şu an?
Kıymet yıllar önce melek oldu. Uçtu gitti elimizden.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Bir trafik kazasında ben beceremedim, yapamadım, kurtaramadım onu. Bir trafik kazasında benim sebep olduğum, karıştığım bir trafik kazasında camdan uçtu gitti. Ben arabayla üstüne düştüm. Ben onu kurtaramadım, beceremedim. Yani daha yavaş gidebilirdim. Yani çok da hızlı değildim, 70-80 gibi ama ne oldu bilmiyorum. Bir anda bir el sanki arabayı attı, çıkardı yoldan. Kaza oldu. Ben kızımı kurtaramadım. Yani ben bu olayda kendimi suçluyorum. Ben diyorum ben hatalıydım. Ben keşke gitmeseydim, gitmez olsaydım diyorum o yola. Ama oldu yani.
Tekrar başınız sağ olsun, çok üzüldüm.
Sağ ol.
O zaman hayatınızda kısmet yoktu.
Evet, yoktu o zaman. Daha sonra biz eşimle karar verdik bir evlat edinmeye. Kısmeti biz o zaman evlat edindik. Ama kısmete her baktığımda ben kıymeti görmeye başladım.
Yani yapamadım. Öyle bir noktaya geldim ki korkmaya başladım. Kısmete de zarar veririm korkusu oldu bende. Oluşmaya başladı.
Nasıl bir zarardan bahsediyorsunuz?
Yani onu da koruyamam. Kıymetin başına gelen onun da başına gelir gibi. Hani kendimi suçladım hep. Ve aslında eşim evden gitmemi hiç istemedi. Ama ben onlara zararım olmasın diye evden gitmek zorunda kaldım.
Nasıl bir zararınız olabilirdi ki ailenize?
Yani ben kıymeti koruyamadım. Canımız, gözümüz, kızımızı koruyamadım.
Ama bir kazaymış bu Nihat Bey.
Hep kendim, kaza ama hep kendimi suçladım ben. Ben diyorum ki kendi kendime ben daha yavaş gidebilirdim. Daha dikkatli olabilirdim.
Ama hızlı gitmiyormuşsunuz anladığım kadarıyla. Nasıl bir yolda o yola çıkmasaydım diyorsunuz.
Annem babam köyde yaşadıkları için torunlarını 3 yıldır görmüyorlardı. Daha önce yollar bozuktu, köy yoluydu falan. 3 yıl gitmedik, görmedik. 3 yıl sonra yollar yapıldı.
Bebek doğduktan sonra. 3 yaşındaydı öyleyse.
Evet, bebek Kıymet doğduktan sonra annem babam torunlarını 3 yıl görmediler. Doğal olarak onların da hakkı, götüreyim, görsünler istedik. Ama yolda bu kaza başımıza geldi. Ben o olayda hep kendimi suçladım. Yani daha dikkatli olabilirdim. Veya hiç gitmeyebilirdim. Annem babamı getirebilirdim. Yine görebilirlerdi torunlarını.
Ama Nihat Bey, ya o kadar iyi anlıyorum ki sizi. Yani o sorumluluk duygusunu, kendinize nasıl döndüğünüzü. Fakat hani o yola gitmeseydim diyorsunuz ya, siz oraya bir kötü niyetle çıkılmış bir yol değil ki o. Annenizi, babanızı görmek üzere evladınızı, eşinizi alıyorsunuz. Son derece dikkatli kullanıyorsunuz aracı, değil mi? Bakın anlatıyorsunuz, hız yapmıyorsunuz. Bu yaşanıyor. Bu kader.
Ne bileyim ben bu olayda hep kendimi suçladım. Baktılar, ettiler, kontrol ettiler. Lastik mi patlamış, işte başka bir teknik arıza mı varmış, ne bir sebep de bulamadılar. Ama ben hep kendimi suçladım. Yani insanlar beni suçlu görmüyor ama ben bilmiyorum. Bu olayda ben hep kendimi suçlu gördüm.